Merhaba sevgili takipçilerim, umarım iyisinizdir. Evet, sizlere Mart ayına girmiş bulunuyoruz. Gökyüzü enerjisi için ayrı bir çekim yapacağım ama şunu söylemek istiyorum ki Mart ayı da gerçekten zorlu bir süreç bizi bekliyor. Venüs Retrosu var. Retrolarla birlikte bizleri gerçekten de zorlu bir gökyüzü ortaya çıkmış oluyor. Yani bu konuda sabredenler, dua edenler, relax olanlar gerçekten de kazançlı bir döneme girmiş oluyorlar. Bu dönem özellikle ilahi adalet devrede olacak ve kısaca da olsa size böyle tarot bakmak istiyorum. Biliyorum beni takip edenler var. Sizler için örümcek ağ ritüeli yapmaya devam ediyoruz biliyorsunuz ki. Örümcek ağ ritüeli ile birlikte giden sevgiliniz geri dönüyor. Ve daha ne yapalım, bence çok güzel şeyler yapıyoruz. Tarot bakıyoruz ve fallarla birlikte hayatımızda navigasyon olmaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım Koç burcuyla başlayalım. 1-10 Mart arasında bakalım Koç burçları neler yaşıyor. Sizlere evet böyle küçük bir kafede, Mira kafede seslenmek istedim. Evet, şimdi bakalım Koç burçları neler yaşayacaklar. Koç burcu için biraz işte zorlandığınız dönem olabilir. İşten istifa etmek, ayrılmak, yeni bir iş kurmak, böyle düşünceleriniz oluyor olabilir. Bunu söyleyebilirim. Özellikle dikkat etmeniz gerekiyor Koç burçları bu dönem bence doğru zaman değil. Mart ayında değil de yaz aylarını düşünürsek bir iş için daha iyi olacaktır sizin için. Aşk diyelim. Aşk olmadan olmaz değil mi? Evet, Koç burçları. Aşkta da biraz ukala, biraz da vurdum duymaz olabiliriz bu dönem. Ama başlangıçlar yapmak için de doğru zamanlar. Yani arkadaş olabilirsiniz, tanımaya çalışabilirsiniz o insanı. Çünkü bizi gökyüzü bu konuda aşk konusunda destekliyor. Sadece şaşıracağın olaylar olabilir. Eski sevgiliden geri dönüşler olabilir. Belki onunla ilgili şaşırtıcı hamleler gelebilir. Buna dikkat etmen gereken bir dönemdesin Koç burcu. Peki bakalım, diyelim ki para diyelim, para akışı olacak mı? Para akışı olacak, sadece biraz tutunman ya da cimrilik yapman bir takım şeyleri engelliyor, blokaj oluyor. O yüzden dikkat etmen gereken bu dönem cimrilik yapma, eli açık ol. Verdikçe Allah da sana daha fazlasını verecek, böyle bir enerji var. Sağlık diyoruz. Sağlık konusunda zorlandığını görüyorum. Sağlık konusunda özellikle kış ayı hala havalar sıcak değil. Giyimine dikkat et, bağışıklık sistemine dikkat et. Sağlıkta zorlanmalar var Koç burcu. Dikkat etmen gerekiyor. Ve sırada Boğa burcu. Boğa burcu ile devam ediyorum. Evet, boğalar bakalım hangi konularda zorlanacaklar. İş diyorum boğa. Şöyle bir şey söz konusu Boğa burcu.
Biraz yeni kararlar alman gerekiyor işle ilgili ya da olmuyorsa bir iş değiştirmen gerekiyor. Biraz önüne engeller çıkabilir ama sonsuza kadar bu engeller devam etmeyecek. Bir boğa burcuysan bu dönem belki yeni başlangıçlar için iş konusunda seni destekleyecek gökyüzü, onu söyleyebilirim. Yani yeni şeyler yapabilirsin, yeni hedefler belirleyebilirsin. Aşk diyoruz. Aşkta görüyor musun? Hayal ettiğin aşka kavuşabilirsin. Dilek dileme zamanı gibi sanki aşkla ilgili sorun yaşıyorsan, bir boğa burcuysan ne dilersen kabul olacak gibi kapılar açılacak sana. Ve geniş bakış açını hiçbir zaman darlaştırma. Kendini böyle hani hayal kuran bir insansan hayal kurmaya devam et. Bir boğa burcuysan buna dikkat etmen gerekiyor. Evet, boğalara tavsiyem aşk konusunda hayallerinden vazgeçme diyebiliriz. Evet, bakalım peki para diyelim. Paralar çalışma sonucunda olacak. Çalışmadan evde oturan boğalar hani gökyüzünden para yağmayacak, onu söyleyebilirim bu dönem. Ama çalışanlar bereketli bir döneme girecekler. Çalışmanın karşılığını alacaklarını söyleyebilirim. Peki bakalım sağlık diyelim. Sağlıkta sakatlıklar, zorlanmalar olabilir. Hatta sakatlık belki de böyle biraz uyanık olman gerekiyor. Yani sağlığınla ilgili problem olduğunu hemen doktora git. Hemen müdahale et. Erken müdahale ya da teşhis bir takım şeylerin önüne geçmesine yol açacak. Ve paylaş. Yani bir derdin varsa, bir sıkıntın varsa, psikolojik sorunun varsa da paylaşarak bunu atabilirsin. Paylaşıp çok konuşursan o dertten kurtulursun gibi bir enerji. Yani 21 kişiye derdini söyle, derdinin bir anda bittiğini görürsün gibi bir enerji söz konusu. Derdin varsa paylaşman, dostlarınla bir arada olman senin için iyi gelecektir Boğa Burcu. Ve sırada İkizler Burcu, bakalım ikizler görüyor musun? İnanılmaz iş diyoruz. Meditasyon yap, biraz böyle yeni fikirlere kapılarını aç. Yani biraz kapatmışsın kendini, biraz bak sosyalleşmemişsin. Yeni fikirler oluştur kafanda, yeniliklere mücadele etme. Artık yeni bir dönem seni bekliyor İkizler Burcu. O yüzden yeni bir döneme karşı da birazcık böyle pozitif olman gerekiyor. Hani bir iş bitiyorsa yeni bir iş gelebilir gibi enerji, yeni insanlarla tanışabilirsin, sana iş kapıları açılabilir gibi enerjiler var. Bunlardan yararlan. Bundan sonra yeni olan dostluklar, yeni olan sosyal hayat sana iyi gelecektir. Bunu söylüyor. Evet, eskilerden kurtulman. Belki de yük oluyordu eskiler sana. Eskilerden kurtulup yeni bir sen yaratman gerekiyor. Bunu söylüyor. Evet, iş konusunda. Şimdi sırada bakalım aşk diyelim. Aşkta düşünceleri hareketle ortaya çıkar. Yani mükemmel, memnuniyet dolusun aşk hayatında. Sorunlar geride bırakılmış olabilir ya da kafandaki sorunlar geride kalmış ve mükemmelliyetçilik de olacak hayatında. Yani güzel, aşk hayatın çok başarılı diyebilirim. Başarısız olanlar da Şöyle bir enerji var. Geliyor. Yenisi geliyor ve başarılı olan geliyor. Yani hayatına güzellik katan, mükemmel olanı buluyorsun sonunda gibi bir enerji var. Buna dikkat etmen gerekiyor. Mart 1-10 Mart arasında 10 günlük enerji biliyorsun. Ve bakalım para diyelim. Para zorlanmaların var ama biraz aldatılıyor olabilirsin, kandırılıyor olabilirsin. Partnerinin parası vardır, söylemiyordur gibi bir enerji. Senden gizli işler yapılıyordur. Arkandan kardeşlerin, akrabaların miras işi varsa aldatılıyorsun, kandırılıyorsun. Aldatılmalara açık bir dönemdesin. Paralarının peşinden git. Yani seni kandırıyorlar. Yok diyenin parası var belki de gibi bir enerji. Dikkat et. Vermekten çok almak odaklı olursan başarılı olabilirsin. Bir ikizler burcu olarak bunu söyleyebilirim. Peki bakalım sağlık diyelim. Sağlığın bombe. Evet. Bir sağlık problemi varsa da çözeceğin dönemdesin. İnanılmaz güzel enerjiler var. Bunlardan şifalan, yararlan. Böyle devam et İkizler Burcu. Evet. Sırada ne var? Şöyle bakıyorum. Yengeç Burcu'na bakalım. Yengeçler 1-10 Mart arasında bakalım. Kısaca bakıyorum arkadaşlar. Ne yaşayacaklar? İş diyelim. Zorluklarla mücadele edip işindeki başarıyı sağladın ve zorlayarak da olsa yükselmeyi başardın diyor. İş konusunda zorlanan yengeçler varsa bu dönem biraz belki yine zorluk yaşayacaklar ama gökyüzü onları destekleyecek. Bunu söyleyebilirim. Aşk konusunda zorlukları var mı bakalım yengeçlerin? Düşüncelerini harekete geçirmen gereken, hayallerini yönetmen gereken, artık ne istiyorsan ona odaklanman gereken aşk hayatında bir döneme giriyorsun. Mükemmel kıvrak zekan sayesinde de aşk hayatındaki olumsuzlukları empatik olarak, sempatik olarak çözeceksin. Evet Yengeç Burcu. Eski sevgililerden geri dönüşler olabilir bu arada. Yengeç Burcu'na tavsiyem olsun. Kabul etmek, affetmek, affetmemek sana kalmış bir şey. Şimdi bakalım 1-10 Mart arasında şunu söylemek istiyorum. Yengeç Burcu'ndan sonra yengeçler, yengeçten sonra şimdi aşk baktık, evet para diyelim, para. Paralar eline geçecek, hatta sürpriz paralar, etraftan paralar, patronundan paralar, güzel enerjiler var para konusunda sorun yaşamayacaksın. Yaptığın iş sosyal medya ile ilgili bir işse bu konuda paralar yağacak. Paralı bir döneme giriyorsun Yengeç Burcu. Evet, sağlık diyelim, sağlık. Bak uyanmışsın zaten, bana bu iyi gelmiyor dediğim bir şeyi hayatından çıkarmak olabilir. Bağımlılıklarından kurtulmak olabilir bu dönem. Ama çok iyi gelecek sana. Yani neyi uyandıysan, ne sana yaramıyor dediysen uyanıştasın ve sağlığın iyi olacak. Güzel çıkmış Yengeç burçlarına da söyleyeyim. 1-10 Mart arasında bu enerjidesiniz. Aslan burcuna bakıyoruz. 1-10 Mart. Evet, Aslan burcu biraz sıkıntıda, düşmanların, kıskançlıkların yüzünden iş yaşamında sorunlar olabilir. Göze geliyorsun. Nazarlara dikkat et lütfen Aslan burcu.
Aşk hayatında bak güzel düğünler, nişanlar, belki de bekar bir aslansan evlenebilirsin, evlilik teklifi alabilirsin gibi enerjiler var. Nişan, düğün, belki toplulukta bir yere katılırsan evleneceğin insanı görebilirsin bekar bir insansan. İnanılmaz güzel paylaşım, kutlama, destekleneceksin etraf tarafından, çevre tarafından ve bu sana iyi gelecek Aslan Burcu. Evet bakalım şimdi diyelim ki para, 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 dediğim gibi aşk hayatına baktık, destekleneceksin demiştim. Para konusunda adaletsiz davranılıyor sana. Birazcık dürüst olmayan insanlar var etrafında. Bunlara dikkat etmen gerekiyor. Paranı kaptırma, paranı kimseye verme. Dolandırılmaya açık bir dönemde olabilirsin. Aslan Burcu olarak tavsiye ediyorum. Çok önemli senin hayatında çünkü para. O yüzden paranı kaptırma, paranı kimseye verme. Ya da vereceksen de üstüne almaya çalış. Evet. Yani borç verdin mesela 10 gün sonra şu fiyata geri alırım demen gerekiyor. Anladın mı? Yani dolandırılma. Yani çok uyanık olman gereken dönemdesin. Peki bakalım sağlık diyelim. Sağlıkta biraz şok edici olaylar olabilir hayatında, karışıklık olabilir. O yüzden işte böyle aldatılırsan, dolandırılırsan da sağlığında da problemler olabilir. Dikkat etmen gerekiyor. Her zaman beklenmeyeni de bekle bir insandan. Yani seni kandırıyor olabilirler, yalan söylüyor olabilirler. Beklenmeyeni beklediğinde sağlıkta da problem yaşamazsın. Dikkat etmen gereken bu. Evet. Şimdi sırada ne var? Aslandan sonra arkadaşlar aslan, yengeç, aslan baktık. Başak, Başak evet Başaklar görüyor musun? Evet, iş yaşamında yıldızın parlayacak, enerjin yükselecek. Bu 1-10 Mart sana iyi gelecek. Rüyalarındaki işi bulacaksın. Hayal ettiğin konuma kavuşacaksın ve bu da sana iyi gelecek. Bunu söyleyebilirim. Peki bakalım Başak Burçları iş yaşamına baktık. Aşk diyelim. Aşıklar kartı çıktı. Aşık olduğun insana kavuşacaksın. Bu bir eski aşkın da olabilir. Bak eski aşklardan da geri dönüşler var. Çünkü retrolar var ya, o yüzden eski aşklardan da geri dönüşler olabilir. Ama şunu söyleyebilirim ki kutlamanı yap. Yani aşığım, seviyorum diye herkese duyur. Eğer geri döndüyse sevgini duyur. Çünkü duyurmak, şey böyle ilanı aşk etmek iyi gelecek. Hem sana hem evrensel olarak şifalanacaksın. Hani böyle nazar değer diye falan şey yapma. Paylaş. Paylaşım yap. Aşkınla paylaşım yap. Bu sana iyi gelecek, ona da iyi gelecek. Aşkınız pekişecek. Böyle bir enerji var. Eğer aşkım yok diyorsan yeni bir aşka belki de yelken açacaksın. Böyle bir enerji. Aşk hayatın güzel olacak.
Şimdi bakalım peki diyelim ki para diyelim para. Bak blokajlarım var, para konusunda kendini blokajlıyorsun. Bu blokajlardan da kurtulman gerekiyor. Kendi kendini blokajlı olabilirsin. Nazar değmiş olabilir. Parayla ilgili bir ritüel vereceğim sizlere. Evet, bir ara lütfen beni dinleyin. TikTok'tan 10 dakikalık da olsa para ritüeli vereceğim, paylaşacağım. Sizler de yaparsınız. Biraz bağlısın, bir şeye bağımlı olabilirsin. Belki bir hasta bakıyorsun, belki kendin hastasın, rahatsızsın. Para konusunda birazcık blokajların var. Bunları çözmen gerekiyor. Yani bu neyse senin para konusunda durmana yol açan, bunun önüne gitmen gerekiyor açıkçası. Bunun önüne geçmen gerekiyor. Ve sağlık diyoruz. Sağlık da bombe. Aşk hayatın güzel olunca sağlığın da iyi oluyor Başak Burcu. Yani sanki her şey aşka bağlı gibi bir enerji ama güzel olacak her şey. Güzel. Mart ayı 1-10 Mart arasında güzel şeyler seni bekliyor diyebiliriz. Terazi burcuna bakıyoruz. Terazi, evet, öncelikle para, iş dedik tabii ki. İhtiyacın olan işi kabul etmen gerekiyor. İhtiyacın varsa bir işi bunu kabul etmen, bununla yola çıkman, devam etmen gerekiyor. Şefkatli, anlayışlı, sezgisel olursan iş hayatında başarı ve mutluluk seninle olacaktır. Evet, yeni işler de bulmak için iyi fırsatlar, yeni bir iş, yeni bir mekan, yeni bir şey yapmak, oluşturmak, yeni bir mekana geçişler de söz konusu olabilir terazi burçlarına. Peki şimdi şöyle bakalım, aşk diyelim. Aşkta sınanmadan gücünü bilemezsin. Bazı sınavlardan hala aşk hayatını geçebilirsin ama kontrol sende. Cesaretini, gücünü kaybetme. Kesinlikle bu aşkı nasıl yönlendireceğin sana ait bir tutumla belli olacak. Ona göre dikkat etmen gerekiyor. Yani sen aldatırsan karşı taraf seni bırakacak. Sen başkasına bakarsan o da başkasına bakacak gibi bir enerji. O yüzden terazi burçları, sen bir sınavlardan geçeceksin. Eski sevgilin geri dönebilir. Sınav, bu da bir sınav. Hayatında biri varsa bu bir sınav. Ama bu sınavları akıllıca, zekalı bir şekilde yöneteceksin ve güzel olacak aşk hayatın. Evet, sırada şimdi ne dedik? Para dedik. Para olmadan olmaz. Sıkı tutunmak ilerlenmeyi engeller. Biraz mirasına sahip çık. Bağlı olunan bir şey varsa bir para vardır, eline geçecektir, blokajı oluyordur. Bunlara sahip çıkman gereken dönemdesin. Kararlı olman, bir de güvenlik işte. Yine dolandırılma, aldatılma söz konusu olabilir parayla ilgili. Paralarına dikkat et lütfen bu dönem. Ve şuna bakalım, diyelim ki sağlık. Sağlığında istediklerini yaparsan mutlu olursun. Belki de çocuk doğurmak istiyorsan çocuk doğurman gereken zaman gelmiş gibi bir enerji var. Doğurganlık dişiliğini kullan, verimlilik, böyle mahrem konularla ilgili uğraşabilirsin ama sağlığın iyi olacak. Bu konularda problemin varsa kadın doğumla ilgili de yine şifalanmak için güzel bir enerji var kartlarda. Evet, sırada şimdi bakıyoruz. Neye bakıyoruz? Akrep burçlarına bakıyoruz. Akrepler bakalım neler yaşayacaklar. 1-10 Mart arasında kısa da olsa sizlere şu soğuk havada <laughs> arkadaşlar çekim yapmak istedim. 1-10 Mart arasında Akrep burcu.
Görüyor musun? Hayallerine diyor ulaşacaksın. Sanki böyle zengin olmayı hayal ediyorsan zengin olacaksın. Neyi hayal ediyorsan ulaşman için çok az bir zaman kalmış ve sen artık yolundasın. Yani o yoldasın. Bu yoldan hiç vazgeçme, doğru yoldasın gibi bir enerji var burada. Daha geniş bakış açısı için geri adım at. Bazen de geri adım atmak, mütevazi olmak, bir şeyleri değiştirmeye çalışmak iyi gelecektir. Biraz dilek seçimlere bağlı. Dileklerini, hayallerini iyi seç. Seçimlerinle birlikte güzel yolda ilerleyeceksin. Ama karamsar olma. Şu kara insansın sen. Karamsar olmamaya dikkat et iş konusunda. Olmaz ki, yapamam ki falan deme sakın. Çünkü olacak. Evet, akreplere aşk diyelim. Aşkta sakatlıklar olabilir ya da ilişkinde problemler olabilir ama bunun yanında bu kaos, bu harbi, bu hani hayatının kötü giden aşk hayatı daha iyi bir şeyin gelmesine yol açacak. Ve uyumsuzluk varsa hovardalık da olacak yanında. Yani uyumsuz bir ilişkin varsa flörtöz olabilirsin bu dönem, başkana bakabilirsin, başkana konuşabilirsin gibi bir enerji var. Biraz düzensizlik var aşk hayatında, onu söylüyor bu kart. Dikkat etmen gerekiyor. Sakatlıklar olabilir aşk hayatında. Akrep burcu olarak dikkatli ol. Ve bakalım para diyelim, para olmadan olmuyor değil mi? Evet. Önce kendi fikirlerine güven. Bence birilerine sormak yerine kendi fikirlerine hareket edersen parayı da kavuşacaksın gibi bir enerji var. Paranın nereden geleceğini biliyor Akrep Burcu. Ona göre böyle bir hani harekete geçmesi gerekiyor. Evet, sağlık diyoruz. Sağlığında görüyorsun ki çok çalışmak sağlığını zorlayabilir. İş ve yaşam dengeni iyi koruman gerekiyor. Yani işte çok çalışıp sağlığını bozma, sağlığa önem vermeyip işini bırakma gibi bir tembellik yapıp işini bırakma gibi bir enerji bu. Çalışman gerekiyor ama çalışırken de sağlığına da dikkat etmen gerekiyor Akrep Burcu. Evet, 1-10 Mart arasında bakalım. Akrep'ten sonra Yay Burcu ile devam ediyorum. Yay Burcu, evet, senin tembelsin bu dönem. İş konusunda tembellik yapmak istiyorsun. Tatil, izin alabilirsin iş yerinden. Tatil yapabilirsin aslında. Çünkü çözümlemeler senin içindeki sevinçle birlikte gelecek. Çözmek. Hayatında zorluk varsa bir tatil, bir izin al. Kış ayında izin alınmaz ama sen al. Sana iyi gelecek Yay Burcu. Bir yerlere gitmek, bir yerleri gezmek, yeni bir yerler keşfetmek iyi gelebilir. Gezme iyi gelecektir Yay Burcu'na. Tavsiyem izin al, tatil yap, tembellik yap. Bu dönem iş hayatında çok yorucu işler yapmamak sana iyi gelecek. Evet Yay Burcu. Şimdi bakalım aşk diyelim. Aşkta da zorlanmalar var. Sen çalışırsan oluyor. Sen mesaj yazarsan yazıyor insan. Sen çabalarsan çabalıyor. Bundan dolayı birazcık mutsuzluk duyuyorsun aşk hayatında. Ama aşk hayatını, aile hayatını böyle düzene sokman gereken bir dönemdesin. Birazcık Eğitimine önem vermen gereken dönemdesin. Aşk hayatını birazcık böyle şeye koy. Hani nadasa bırak. Sakin ol, sabret. Akışta ol aşk hayatında. Çünkü zorlayınca bir şeyler düzelmiyorsa de ki akışta kalacağım bu dönemde. Böyle bir şey çıkmış enerji. Ne kadar uğraşsan da kader bildiğini okur. Kader yazılmışsa o kaderin önüne geçemezsin. Alın yazın, kader. Aşk hayatı birazcık da böyledir. Ama sen çabalamaya devam edeceksin ama biraz akışta ol. Bu dönem en azından akışta ol. 10 günlük süreçte. Yazma, arama, sorma. Bakalım o seni arasın. O mücadele etsin gibi bir enerji var. Evet, Yay burcuna para diyoruz. Parada biraz geri çekil. Korkularım var para konusunda. Para gelmeyecek, para bir daha bulamayacağım, çalışamayacağım gibi enerji ya da ben çalışamazsam parayı kim kazanır gibi enerjilerdesin. Bunlardan kurtulman, korkularından arınman gerek. Para blokajını sen de yine ritüelimi dinle, birazdan ritüel söyleyeceğim. Ritüeli yapanlar parayı çekeceklerdir. Para akışını sağla, çekim gücünü, paraya odaklan birazcık. Böyle paraya odaklanan yay burçları gerçekten de bu arada soğuk hava, ellerimi böyle şey yaptım. Paraya odaklanırsan para gelecek. Para akışı var. Hani nasıl öderim, nasıl yaparım, öyle gelecek bir yerlerden. Ve sağlık diyelim. Bak sağlığın da bombe, harika. Sağlığında bir problem varsa bu dönem sağlıkla ilgili problemlerinin de geçmiş olduğunu, artık geçtiğini söyleyebilirim. Ve Rabbimin de izniyle dualarla birlikte sağlığında şifalanmalar olacaktır. Evet, yay burçları varsa da şifalanmak için kapılar açılacak. Güzel insanlarla tanışıp belki de şifalı şeyler sana iyi gelecektir. Evet. Sırada yaydan sonra Oğlak Burcu, Oğlak 1, Oğlak 2, evet, 1 dedik, 2 dedik. 1 de neydi? İş, iş, iş. İşin konusunda güneş parlıyor. Yaz günleri sana iyi gelecek Oğlak Burcu. Güneşin olduğu yerde kollarını aç ve güneşi kucakla. Yani güneşli havalarda iş yapabilirsin, motivasyonunu artırmak için bir şeyler yapabilirsin. İş konusunda işi bırakma, hatta saldır diyor. Kendi gücüne güvenmen gerekiyor aşk hayatında. Kendin başarabilirsin. Bak kendi kendine iletişime girersen, kendi kendine meditasyon yaparsan bu insana kavuşacaksın ama birini de geride bırakmak zorunda kalabilirsin. Eski eş olur, eski sevgili olur, eski düşündüğün biri olabilir. Yeniliklere odaklanmak, aşk hayatında yenilere ulaşmak daha iyi olacaktır. Biraz yeni keşifler elde etmen gerekiyor. Kararlı olman gerekiyor. Acı içinde mutluluk var. Merak etme. Ama kendi kendine yapacağın hamlelerle başarılı olacaksın aşk hayatında Oğlak Burcu. Ve sırada tabii ki para. Parada sorunlar olabilir, biraz sakatlıklar olabilir. Bunalmış, biraz kararsız hissedebilirsin. Endişeler edebilirsin iş konusunda, para konusunda ama bunların hepsi geçici. Bir kabus gibi düşün, bir rüyadan uyandım gibi düşün. 10 günlük süreçte bunları yaşayan bir oğlaksan bu bir kabus geçecek, bu bir rüya geçecek demen gerekiyor. Ben birazdan uyanacağım, 10 gün sonra uyanacağım diyenler gerçekten de uyanıp önlerine para akışının, iş akışının olduğunu görecekler.
Ve sağlık diyelim, işte sağlıkta da zorlanmalar var. Dikkat et lütfen sağlığına. İhanetler acı ve gözyaşına sebep olabilir. Issızlık, yalnız kalma, üzüntü, böyle bir şeyden kurtulman gerekiyor artık. İyisiyle kötüsüyle bitti demen gereken bir ev taşınma olabilir, bir şey olabilir ama iyisiyle kötüsüyle bitti. Ben burayı da kapattım, bu sayfayı da kapattım demen gereken dönemdesin ve bu sağlığına iyi gelecek. Bak Oğlak Burcu lütfen buna dikkat et. Psikolojini düzgün tutmaya dikkat et. Evet. Sırada Kova Burcu. Kova bakalım, iş diyelim. İş konusunda birazcık kontrollü ve kararlı devam etmen gerekiyor. Belli mallara sahip çıkacaksın. Mirasın olabilir, toprak olabilir. Bunlarla ilgili konuşmalar olabilir. Ve bunlar biraz böyle hani bir şeylere böyle paraya çok maddiyata da sıkı sıkı tutunmak biraz bazı şeylerin de gelişmesini önlüyor. Ne yapman gerekiyor? Biraz akışta kalman. Allah ne veriyorsa bugün de bunu yiyorum falan demen. Ya da böyle çok para odaklı değil de mutluluk odaklı yaşaman sana iyi gelecektir. İş konusunda da böyle hani akışta kalırsam aman çalışmayacağım, yapmayacağım, etmeyeceğim, bundan sonra istemiyorum falan dediğin şeyler kapına böyle köle gibi gelecek. Yani kapına nasıl diyeyim, zili çalacaklar böyle iş kapıları. Anladın mı? Tam böyle vazgeçtiğin dönemde işler gelecek, yağacak. Bunu söyleyebilirim. Kova burcuna aşk diyoruz. Aşk hayatında sakatlıklar var. Bu aslına bakarsan şöyle bir kartta eski sevgiliden geri dönüşler, yıkılmış bitmiş eşten, eski eşten geri dönüşler söz konusu olabilir. Yardım, belki de yardıma ihtiyacın var, onlardan yardım alacaksın. Ekip çalışması sayesinde, işbirliği sayesinde bu aşk hayatındaki üçlü ilişkiden de kurtulacaksın. Veya işte bu çıkmazdan kurtulacağını söyleyebilirim. Aşk hayatında bir çıkmaz içinde olabilirsin, kararsız kalıyor olabilirsin. Ama karar verenler gerçekten de güzel günler yaşayacak, bunu söyleyebilirim. Ve para diyelim, para. Para dünyan güzel olacak. Bak görüyor musun? Para dünyan güzel olacak. Çalıştığın her şey bir araya geliyor. Yani neye böyle çalıştıysan, neye bu zamana kadar dua ettiysen onlar bir araya geliyor. Belki işte insanlara yardım ettin, insanlara güler yüz gösterdin, aradın sordun. İşte bu tür insanların enerjisi bir araya geliyor ve dünyan güzel olacak para konusunda. Zorlanmayacaksın para konusunda, bunu söyleyebilirim. Ve sağlık diyelim. Sağlıkta bak zorlanmalar var. Biraz böyle güçsüzlük, kendini böyle şüphe içinde hissedebilirsin. Üzüntü, krizlere girebilirsin, krizlere girip çıkabilirsin. İftiralara uğrayabilirsin. Bu da seni biraz hasta edebilir. İftiralara karşı da dikkatli olman gereken dönemdesin. Dikkat et, kimsenin iftira atmasına izin verme. Biraz hastalanabilirsin. Dikkat et lütfen bu dönem yorulabilirsin. Yorulmamaya, yorulmadan iş yapmaya dikkat et. Evet.
Sırada ne var? Evet, balık burçları bakalım neler yaşayacaklar. Balıklar, balıklar bakalım iş diyelim. İşte zorluklar var. Hatta nazar, büyü gibi bir enerji de var burada. Onu söyleyebilirim. Korkuların var, krizlere girip çıkıyorsun, çatışmalar. Senin de yine iftiralara uğrayabilirsin. Dikkat et, akrabalarına iftira atabilir gibi. Hastalık, üzüntü, güçsüzlük gibi enerjiler var. Bunlara karşı balık burcu dikkat etmen gerekiyor. Bak böyle bir şeyin içindesin. Sanki böyle evden çıkmamak istemek, sosyalleşmemek ama bu sana zarar verecek. İş konusunda da blokajlarını oluşturacak. Bak balık burcu sever çünkü sosyalleşmeyi. Belki de sosyallikten para kazanıyorsun, enerji kazanıyorsun. Belki de onunla ilgili, toplulukla ilgili bir iş yapıyorsan biraz duruşlar yani akıbetini birazcık engelleyecek, blokajını engelleyecek. İş yaşamında durgunluklar olabilir. Aşk hayatında da bak iki şey arasında kalabilirsin. Kararsızlık iyi değil bir balık burcu için. Seçimlerinde iç sesini dinle. Ruhun ne diyor, için ne diyor? Kalbine sor. Ben ne yapmalıyım aşk hayatında diye. O sana güzel yollar açacak, güzel kararlar almanı sağlayacak. Ama ben hep şunu derim. Ahmet mi Mehmet mi dersen, Ahmet'le ilişkideyken Mehmet'i bulduysan Mehmet'i seç, Mehmet'le yoluna devam et. Çünkü Ahmet'i sevseydin Mehmet olmazdık gibi bir enerji. Ya da işte Ayşe mi Fatma mı dersen, Ayşe ile ilişkin varken Fatma karşına çıktıysa kaderseldir. Fatma ile yoluna devam etmek daha mantıklıdır. Çünkü zaten Fatma'yı sevseydin Ayşe karşına çıkmazdı gibi bir enerji. Yani iki şey arasında kararsız kalırsan ikinciyi daima seç, birinciyle çünkü zaten mutsuzsun ki arayışa giriyorsun gibi bir enerji. Aşk hayatında böyle bir enerji seni bekliyor. Biriyle tanışabilirsin. Belki de o eski sevgilin var, bir şey var. Böyle karmaşa yaşayan balık burçları görüyorum. O yüzden söyledim bunu. Ama ruhunu dinle, kalbinin sesini dinle. O sana doğruyu gösterecektir. Ve şimdi bakalım para diyelim, para. Paralar eline geçecek, hatta tılsımlı bir şekilde. Belki de ritüeller yapacaksın. Paralar eline geçecek. Sorunları basit yollarla çözebilirsin. Yani senin açıkçası sağlam karakterli duruşun, kararlılık içinde olman, yeteneklerin sayesinde ve gerçekçi duruşun, gerçekleri söylemen sayesinde birilerinden para almana yol açacak. Gerçek olan, dürüst olan her zaman için sevilir, sayılır. Böyle bir enerji çıkmış para konusunda. Ona dikkat etmen gerekiyor. Dürüst olman gerekiyor. Dürüst olan herkes sever, herkes para yardımında bulunur. Yani yardıma muhtaçsan da dürüstçe söylemen gereken dönemdesin. Sağlık diyoruz balık burcuna. Sağlıkta görüyor musun? İletişimine dikkat et. Fikirleri için harekete geç kalma. Biraz böyle aşk hayatında lütfen iletişime dikkat et. Eğer bir balık burcuysan sevgi, aşk temalarında bir problem varsa sağlığını da etkiliyor. Ama değişeceksin biraz. Sağlık konusunda değişim Belki işte bağımlılığın var, onu değiştirmek, belki işte sigarayı bırakmak gibi gibi enerjiler, böyle bir şeylerden terk ediş, değişim, sağlığıma bu iyi geliyor, şu iyi geliyor. Belki yürüyüş yapmıyorsun, yürüyüş yapmaya başlayacaksın. Belki işte yüzmüyorsun, yüzmeye katılacaksın gibi bir enerji var aslında bakarsan. Yani değişim seni bekliyor sağlık konusunda ve bu değişim hayatına güzel yansıyacak diyebilirim. Balık burcu. Evet, kısaca 1-10 Mart arasında burçlara dilim döndüğünce baktım arkadaşlar. Hepimizin Ramazan ayı mübarek olsun. Hepimiz oruçluyuz. Hepimiz hayatımızda oruçlu olduğumuz için de tabii ki dualarımız, dileklerimiz kapıları daha çok açılıyor. Dualar etmeye gayret gösterin, bu ay çok güzel bir ay. Dediğim gibi ne yapıyoruz? Tarotçu Meltem'de kal, sağlıklı kal, mutlu kal, güzel dostluklarla kal, aşkla kal, parayla kal. Ve her şeyden önemlisi, tabii ki her şeyden önemlisi Rabbimle dualarla kal. Hoşça kal.